Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'da kapatılan hesap nasıl geri açılır onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle videoyu başından sonuna kadar izleyin. Detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Şimdi öncelikle şu anda ekranda görmüş olduğunuz VPN programının linkini ben size açıklamalar kısmında vereceğim. Öncelikle VPN'i açıyoruz. VPN'i açtıktan sonra buraya tıklayıp Almanya'ya gelip buna tıklıyoruz arkadaşlar. Frankfurt'a. Ve gördüğünüz gibi bağlandı. Şimdi size açıklamalar kısmında ben bir tane link vereceğim. O linke gelip aynen bu şekilde giriyorsunuz. Oka tıklıyorsunuz. İzin ver diyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada 10 saniye bekliyorsunuz. Ardından Ready Go'ya tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi karşınıza Instagram formu geliyor. Burası geldikten sonra hayır kısmına tıklıyorsunuz. Burada nüfus cüzdanınızda yazan adınız, soyadınız, Instagram kullanıcı adınız, Instagram hesabınızda kayıtlı e-posta adresini kesinlikle yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer Instagram'da kayıtlı e-posta adresini bilmiyorsanız, yani Gmail hesabı da olabilir veya herhangi bir şey olabilir, hesapta kayıtlı olan mail adresini bilmiyorsanız o zaman hesabınızı açmanız çok zor olacak. Şimdi her neyse arkadaşlar, burayı doldurduktan sonra en önemli kısma geliyoruz. Hangi ülkeden yazıyorsunuz kısmına. Şimdi gördüğünüz gibi VPN'de Almanya'ya bağlandık. Buraya gelip Almanya yazıyorsunuz. Seçiyorsunuz ve gönder diyorsunuz. Gönder dedikten sonra size 10 dakika içinde bir tane mail gelecek. Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi Facebook üzerinden bir mail gelecek. Aynen bu şekilde Almanca olarak mail geliyor arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki burada bir kod veriyor size. Elinize bir tane kağıt alıyorsunuz arkadaşlar. Kağıdın en üstüne bu kodu yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi 263 72 bunu yazıyorsunuz. Yani size artık hangi kod gelirse onu yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra hemen altına gerçek adınızı, soyadınızı, onun altına da kapatılan Instagram hesabınızın kullanıcı adını yazıyorsunuz. Ve bakın şuradaki ok işaretine tıklıyorsunuz. Yazdıktan sonra tabii ki de fotoğraf çekiniyorsunuz. Ardından işte buradaki ok işaretine tıklıyorsunuz ve şuradaki ataç kısmına tıklayıp dosya ekleye basarak çektiğiniz fotoğrafı buraya yükleyip gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ardından sizlere Bir gün sonra, 2 gün sonra ya da 7 gün sonra dönüş yapılıyor arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Daha fazlası için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer takıldığınız bir yer olursa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.